Herkese merhabalar. Chipset Elektronik'ten Tutku ben. Bugün sizlere işlerimizi çok kolaylaştıracak bir G P U set tanıtacağım. Bu setimiz R T X dört bin doksan ile uyumludur. Ama uyumlu olabilecek diğer modeller için de web sitemizi inceleyebilirsiniz. Setimizde yüksek kaliteli üç D manyetik duyarlı bir stencil, ara yuvamız ve yüksek çekim gücüne sahip ana magnetimiz mevcuttur. Stensilimiz delikleri lazerle açılmış, gayet muntazamdır. Kalın bir stensildir. Uygulama için öncelikle çipimizi ara yuvamıza yerleştiriyoruz. Ardından şu şekilde stensilimizi yerleştiriyoruz. Ana magnetimizde iki adet pozisyon çubuğu mevcuttur. Bir köşesinden oturtturduktan sonra diğer köşesinde oturtuyorum. Şu şekilde. Ardından lehim topu ile uygulama sağlayacaksanız lehim topunun üzerine dökebilirsiniz. Şu şekilde artacak lehim topları için bir çıkış mevcuttur. Ya da krem lehimle uygulama sağlayabilirsiniz. Yüksek ısıya duyarlıdır. Diğer setlerimiz için bizi takip etmeyi unutmayın.